Beyaz Baykuş'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Cyberpunk'ta oluşan topu dikti, nalları dikti hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet, şöyle bir hata çıkıyor arkadaşlar. Hatanın çözümü için önce driverlarınız güncel olsun. Bütün driverlarınızı güncelleyin. İki tane şimdi video bırakacağım sağ üstte. Sağ üstten gidebilirsiniz. Driverlarınızı güncelleme ve Nvidia ayarlarını yapın arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra bir oyuna girmeye çalışın. Bakalım açılacak mı? Eğer açılmazsa yine aşağıda linkleri veriyorum. 3 tane link vereceğim. İkisi zaten böyle açılacak. Diğeri hemen inmeye başlayacak arkadaşlar. Buradan gelip de bunları da yüklüyorsunuz. Ondan sonra bilgisayarınızı kapatın. Tekrardan oyuna girmeye çalışın arkadaşlar. Bakalım açılacak mı? En son olarak da yapacağımız işlem ara kısmına geliyoruz ve Windows Update yazıyoruz arkadaşlar. Update ayarları çıktı. Giriyorsunuz. Girdikten sonra bakın burada isteğe bağlı güncelleştirmeleri görüntü var arkadaşlar. Basıyorsunuz. Bastık. Şunu da açın. Buradan hepsini tıklayın ve indir ve yükle deyin. Yani Windows'unuz güncel olsun. Bütün her şeyiniz güncel olsun arkadaşlar. Oyununuz açılacaktır. Böyle bir hata bir daha almayacaksınız. Sorularınız olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.